Püf noktasına hoş geldiniz. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi yavrularını doğurup sütle besler? Omurgalı hayvanlar, balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar, memeli hayvanlar olmak üzere çeşitli gruplara ayrılırlar. Bunların içinde yavrularını doğurup sütle besleyen hayvanlar memeli hayvanlar grubunda bulunmaktadır. Kurbağa iki yaşamlı, penguen ve leylek kuş, timsah sürüngen, yunus ise memeli hayvan. Cevabımız Ceyhan.